Merhaba, ben Alp. Ee, biz bu haftaki videomuzda, yani bu haftaki projemiz olarak akıllı yaya geçidi projesi yaptık. Ee, bu akıllı yaya geçidi projesinde L D R sensörümüz, ki bu normalde gizli de olabilir kutunun altına. Ondan sonra servo motorumuz, iki tane L E D'imiz, e, kırmızı ve yeşil olarak yaya geçidi olduğu için. Yol olarak dünyanın en güzel yolu çiçekli yol. Bence mükemmel oldu. Yaya geçidi bile gözükmüyor. Giden gitsin artık. Ee, Pinoo kontrol kartımız, U S B e, kablomuz ve servo motor modülümüz. Yani servo motoru buraya bağlay-, bağlıyoruz. Ee, diyelim ki benim parmağım yolcu oldu. Buraya geldi, bekliyor. L D R sensörünün or-, burada. L D R algıladı, geçti. Ondan sonra bekledi, tekrar kapandı. Yani projemiz aslında bundan ibaret. Onun dışında kodlara geçersek kare include, e, servo nokta h, yani servo kütüphanesine ekleme komutumuz. Kütüphaneden servo motor diye bir, e, nesne alıyoruz. Servo diye bir değişken oluşturuyoruz. Y L E D, e, yani yeşil L E D, kırmızı L E D ve ışık, yani L D R sensörümüzün girişlerini de böyle yapıyoruz. Ondan sonra servo motorumuzu çalıştırıyoruz. Ee, ondan sonra yeşil L E D'imizi, e, çıkış birimi olarak, e, şey yapıyoruz, algılatıyoruz. Kırmızı L E D'i de aynı şekilde. L D R sensörünü ise giriş birimi olarak, e, yapıyoruz. Bir, heh. Evet. Ondan sonra seri port ekranımızı başlatıyoruz. Servo motorumuzu doksan dereceden başlatıyoruz. Şu an bu doksan derecede benim servo motorum. Ee, bu arada seri port ekranımız da bu şekilde. Şu an elimi koydum. iki yüz doksan bir durdu. Ondan sonra bekledi. Ben geçebiliyorum. Yine hala değer almıyor. Ondan sonra kapandı. Değer almıyor otomatik olarak. Çünkü ben bunu yenilemem gerekiyor. Yeniden almaya başladı. Ondan sonra değer diye bir değişken oluşturuyoruz. L D R sensöründen gelen değerleri yazdırıyoruz. Ondan sonra değerimizi seri port ekranımıza yazdırıyoruz. sıfır nokta bir saniye arayla yazdır, yazdırmak istediğimiz için delay koyuyoruz. Ondan sonra kırmızı ledimizi hep açık yapıyoruz. Çünkü doksan derecedeyken sürekli açık olacak. Bunu loop'un içine koyuyoruz. If'in içine değil. Ondan sonra eğer de değer üç yüzden küçükse, daha demin de iki yüz doksan iki almıştı sanırım.
Eğer üç yüzden küçükse ilk önce beş saniye beklesin. Yani hemen açılmasın bariyer. Ondan sonra kırmızı ledimizi kapatıyoruz ilk önce. Sonra yeşil ledimizi açıyoruz. Ardından hemen servo motorumuzu sıfır dereceye, yani açık konuma getiriyoruz. Ondan sonra delay, yani yine beş saniye bekletiyoruz. Bu arada bir doksan ve e, sıfır dereceler kendinize göre değişebilir. Ondan sonra kırmızı ledimizi yine açıyoruz. beş saniye bekledikten sonra yeşil ledimizi yine kapatıyoruz. Servo motorumuzu yine doksan derece, yani eski haline getiriyoruz. Ve beş saniye boyunca bekletiyoruz. Ee, kodlarımız da bu kadar. Bu işi e, benden görüp alabilenler patentini çıkarabilirler. Gerçek hayatta böyle bir şey güzel olabilir. E, bugünlük proje bu kadardı. Görüşürüz.